Evet, yeni oyunumuzla yeni serimize başlıyoruz. Black Mesa. Birinci bölümle başlayalım bakalım. Trende başladık. Dayı ne dolaştırdın ya? Hadi. Çıkarın beni buradan. Çıkmak istiyorum. Amına koyayım, git git bitmedi ya. Bu ne arkadaş? Oyun oynamak istiyorum ya. Gideceğim ama hadi yeter artık lan. Bak yine bir kapıdan geçtik. Amına kodum şeyi bitmiyor mu yolculuğu? Bitmiyor mu ya?
One eternity later.
Haydi sonunda varalım artık.
Morning, Mr. Freeman.
Günaydın John ben.
Looks like you're running late.
Ha, bir tık geç kaldık evet. Selam beyler. Bu neymiş?
Get away from there, Freeman. I'm expecting an important message.
Sana mı soracağım piç? Amına koyayım al.
Gordon, don't touch that.
Gidelim bakalım.
Hold it right there, Mr. Freeman. I got explicit orders not to let you through without your hazard suit on.
Tamam canım, giyeceğim de bir bakayım dedim sadece. Tamam, kızma hemen. Kıyafetimizi giymeye gidebiliriz. Haydi bakalım. Kıyafetimizi giyelim. Basıyoruz. Açıldı.
They're a bit strange to just... Oh!
Ne oluyor lan?
It's about to go critical.
Run along, Gordon. We'll be but a moment.
Muka şunu düzeltin gelin yanıma o zaman. Oo, burada cızbızı var. 3 tane cızbız.
Ah, here he is.
Geldim.
Gordon, we have complete confidence in you.
Yapılması gerekeni yaparız. Çalıştırdık. Evet, bir şeyler oluyor. Ey maşallah. Ey maşallah.
Ay maşallah.
Oha. Kaç. Ne oluyor? Amına koyayım. Kapanmıyor. Patlayacağız. Yapacak bir şey yok.
Efendim?
Baba canımız da gitmiş. Amına koyayım ya. Tamam, buradan çıkmamız lazım artık. Ne oldu lan?
Listen,
Hani çözecektiniz? Ha?
I tried to...
Let alone
Patladık amına koyayım sizin yüzünüzden. Sen nesin?
that.
Amına koyayım, öyle uranyumla bilmem neyle uğraştınız. Yaratıklar çıktı ortaya tabi.
Me.
Lan! Kardeş böyle patlama olunca asansöre binerseniz tabi amına koyayım ölürsünüz. Helal lan. Beni takip edeceksin. Gel bakalım. Sık şuna. Arkanda amına koyayım.
That's right. Chow time's over.
Sıksana.
Ow! You like that? Huh?
Yanın amına koyduklarım. Sık.
Ah! Like that?
Ha ha! Got another one.
Helal. Haydi gidelim Johnny. Burada cam vardı. Amına koyayım. Bak arkanda arkanda.
Oh, that was awkward.
Şurada. Sık. Aa, tipe bak.
Let's see how you like this.
Yapıştır. Yapıştır. Yapıştır oğlum.
Ha ha ha!
Helal.
How do you like that?
Sık. Sık. Aferin. Kafasına. Kafasına oğlum. Aferin.
Reloading.
Reload. Gel devam ediyor. Yüklen bakalım.
Oh, thank God. Listen, I know where you can find some more weaponry. There's a security office not far from here. Take me with you, and I'll unlock the door.
Mukay gel. Gel buraya. Seni keselim ilk önce. Ananı sikerim senin piç.
Sensational!
Sensational'mış piçe bak. Yeah, bomba. Bomba leyte. Orospu çocuklarına bak ya. Buradan gideceğim ama. Sen nesin? Lan git. Lan git. Oğlum gitsene. Canımı sikti ya. Gel şöyle. Şuraya yerleştireceğim ve çevireceğim.
Minor lacerations detected.
Ha, buymuş lan. Dur şurada bir şey var mıydı? Yoktur orada ya bir şey.
Burayı da açamıyoruz. Ne açtık lan biz? Şu canımızı dolduralım ilk önce. Tamam. Yeah. Evet arkadaşlar. Black Mesa serisinin ilk partını sonlandırıyoruz burada. Bir sonraki partlarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.